Merhaba, ben Alişan Erdemli. Bu sunumda sizlere yeni nesil interaktif video içerik üretim platformu Cinema 8'den bahsedeceğim. Gobito olarak yaklaşık 12 yıldır eğitim ve video teknolojileri konularında çözümler üretiyoruz. Bu çözümlerden biri de Cinema8 İnteraktif Video Platformu. Cinema8, dijital içerik üreticileri ve yayıncılarının içerik üretim serüvenlerini daha keyifli, hızlı ve interaktif hale getiriyor. Mobil tarayıcıların standartizasyonu ve internet bant genişliği teknolojilerinde gelişmeler hızla artıyor. Bununla birlikte hepimizin aşina olduğu üzere video tüketimi son 5 yılda logaritmik bir artış gösterdi. Bu artış hala çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani aslında video içerik üretimi yarışında doğru araç ve platformlara sahip olanlar yarışa bir adım önde başlıyor. Biz de tüm bunları göz önünde bulundurarak Cinema8 platformunu geliştirdik. Cinema 8'de sürükle bırak araçlarla lineer ve 360 derece videolar üzerinde ilgi çekici, etkileşimli ve bireyselleştirilmiş deneyimler oluşturabilirsiniz. Cinema8, minimum yatırım maliyeti ve gelişmiş entegrasyon yetenekleri ile iş süreçlerindeki dönüşümü destekleyerek bu büyük yarışta şirketleri bir adım ileriye taşıyor. Peki bizi diğerlerinden ayıran ne? Biraz aslında ondan bahsetmek istiyorum. Yeni eğlence deneyimleri tasarlayabileceğiniz Cinema8 ile hedef kitlenizin video izleme oranlarını arttırabilirsiniz. Video içeriğe oyunlaştırma dinamikleri ekleyebilir, videolarınızı gelişmiş After Effects animasyonlarıyla özelleştirebilirsiniz. Element kütüphaneleriyle zenginleştirebilirsiniz. Videolar içerisinde kişiye özel kurgular oluşturabilir, video analitik modülü ile kullanıcı deneyimini analiz edip gelişmiş içgörüler elde edebilirsiniz. Tüm bunları kod yazmadan sürükle bırak araçlarla çok kısa sürelerde düşük bütçelerle yapabilirsiniz. Ayrıca After Effects gibi masaüstü video geliştirme araçlarıyla hızlı entegrasyon yeteneği sayesinde kreatif ekiplerinizi içerik üretim süreçlerine dahil edebilirsiniz. Neleri kolaylaştırdığına video üreticilerinin gözünden bakarsak, Cinema8, YouTube, Vimeo, Dailymotion, Kaltura, Brightcove gibi video kaynaklarına entegre olabiliyor ve buradaki videoları etkileşimli hikayelerinizde kullanmanıza imkan sağlıyor. Değişkenler ve kurallı koşullandırma ile dilediğiniz etkileşimli video akışını oluşturabiliyorsunuz. Daha da ilerisi için API'ler ve yazılım geliştirme kitleri ile kapsamlı entegrasyonlar yapmanızı kolaylaştırıyor. Şimdi biraz hangi sektörler Cinema 8'i nasıl kullanıyor onlardan bahsedeceğim. Birçok kurumsal firmanın eğitim ve gelişim ekipleri Cinema 8'i içerik üretim platformu olarak kullanıyor. Eğitim içeriklerinin etkileşimli hale getirilmesi, gelişmiş animasyon ve element kütüphanesiyle zenginleştirilmiş videolar hazırlanması, etkileşimli eğitim videolarının SCORM paketlenerek LMS'lere aktarılması, Cinema8 video portalı ile YouTube deneyiminin kurumsal hale getirilmesi, mobil öğrenme deneyiminin artırılması, single sign-on, API'ler, webhook'lar gibi birçok entegrasyon özelliğiyle eğitim üretim süreçlerine güç katıyoruz. Cinema 8'in bir güçlü yanı da entegrasyon yetenekleriyle şirketlerin iş modellerini dönüştürebiliyor olması.
Video içerisinde sesli ve görüntülü yanıt sistemleri, puanlama altyapıları, video içi quizlerle ölçme değerlendirme gibi birçok araçla <clears throat> iş süreçlerinizi video tabanlı hale getirebilirsiniz. API'ler ve webhook entegrasyonlarıyla videolar ve kurumsal uygulamalarınız arasında doğal bağlantılar kurabilirsiniz. İnteraktif videolar, eğlence sektörü, film endüstrisi gibi birçok dikey sektörde geniş kullanım alanlarına sahip. Hazırdaki video deneyimlerini yeniden tasarlayarak video üretim süreçlerini hızlandırırken izlenme oranlarınızı arttırabilirsiniz. Mobil uyumlu videoları mobil uygulamalar içerisinde kolayca entegre edebilir, gelişmiş video içi reklamlarla gelir üretebilirsiniz. Baktığımızda dijital marketing ve satış ekipleri içinse en hızlı lead üretim mecralarından biri günümüzde videolar. Eğlenceli teaserlar, bilgilendirici videolar, yarışmalar, oyunlar, anketler gibi video içi uygulamalarla satış pazarlama süreçlerini güçlendirebilirsiniz. İnteraktif videolarınızı CRM sistemlerinizde fırsatlar üreten kanallara dönüştürebilirsiniz. Bulut tabanlı üyelik sistemi ile çalışan Cinema8 platformu tüm video severlere destek verebilecek şekilde üyelik modülleri içeriyor. Uluslararası birçok ödüle sahip olan Cinema8, Türkiye'de ve global pazarda 100'e yakın kurumsal müşteriye ulaşmanın heyecanını yaşıyor. Onlarca partner ve teknoloji entegratörüyle çalışma fırsatı bulan Cinema8 topluluğu hızla büyümeye devam ediyor. Bu yıl Bahçeşehir Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünde açtığımız interaktif sinemacılık dersinin ilk mezunlarını vermiş olmanın gururunu taşıyoruz. Video yayınlama altyapısı olarak da kullanılan Cinema8 platformu, pandemi döneminde ücretsiz eğitim platformları ve eğlence platformlarının altyapı sağlayıcısı olarak aylık video tüketim miktarını 600 terabaytlara kadar çıkardı. 1 milyondan fazla benzersiz kullanıcıya hizmet verdi. Yazılım ekiplerimiz, içerik tasarımcıları ve video profesyonelleriyle çok yakın çalışmaya devam ediyor. İstanbul ve Londra ofislerimizde çalışan onlarca video gönüllüsüyle video üreticilerinin hayatını kolaylaştırmak için sürekli gelişmeye ve geliştirmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.